Photoshop'ta bu tarz yazılar yazmak ister misiniz? Bunu yapmak çok basit. Öncelikle bunun için bu şekilde bir renk paleti hazırladım. Bunu nasıl hazırladım? Öncelikle e, bu şekilde düzgün olması için buradan bir tane Ellipse Tool seçip Shift tuşuna basılı tutarak bu şekilde bir tane Ellipse Tool oluşturdum. Sonrasında hemen yukarıdan Brush Tool aracını aldım ve buraya eşit ağırlıklarla bu şekilde e, buradan renkleri değiştirerek bu şekilde renk paletimi oluşturdum. Bunu siz de kendi zevkinize göre bu renkleri buraya yerleştirebilirsiniz. Sonrasında yazmak istediğiniz layer'i oluşturacağız. Bunun için de hemen bu aşağı gelip bir tane boş layer oluşturuyorum. Daha sonra sol taraftan Mixer Brush Tool aracını seçeceğim. Bunu seçtikten sonra buradaki ayarlar bu şekilde yapmanız lazım. Load kısmı yüz, e, flow kısmı da yüz. Hemen buradan da fırça ayarlarınızı yapmanız lazım. Bu gelen ekranda Spacing en sola, Hardness da en sağda olacak şekilde burayı da ayarladıktan sonra artık burayla işimiz bitti. Tek yapmamız gereken klavyeden alt tuşuna basıp tutarak hemen tam ortadan bir tane örneklem alacağız. Burada gördüğünüz gibi fırçamın boyutu tam burayı kapsayacak şekilde alt tuşuna basılı tutarak buraya bir kere tıklıyorum. Sonrasında artık istediğiniz şekilleri bu şekilde verebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.